Yeni ani geldi uzun. Şimdi kuzimler bize gelmişti. Sonra artların mesaj attı parka gelin. Çok kişiyiz. Z T N bizde gitmek istiyordum tememe yazdım. Sonra sesli aradılar beş sonra. Gelin lan artık bagiriyorlardı biz. Halamlardan da izin koparmaya çalışıyorduk. Sonra izin verdiler tememe ama fazla uzaklaşmak yok dediler, biz de tememe dedik. Ciktik parka geldik sonra. Kuzimi tanıyanlar vardı tanımayanlar. Tanıttık felene. Sonra oynamaya başladık, yorulduk. Dinlenek biraz dedik. Yeni katılanlar vardı, onlar gitti ve de bizim gerçek grubumuz kaldı. Yani hep tanıdıklarımız. Saat baya geç olmuştu. Sonra bizim aklımıza bir fikir geldi. Dedik zebete yapak, zebete zile bas topuk kaç diyenler de var. Biz bir kurban evi seçtik. Zile basıp oradan uzaklaştık birinci sinde. Kapı açıldı ama bir şey olmadı. İkinci kere baskı yaptık bu seferde. Bu sefer artık o kişi tam kapıdan mı geçiyordu bilmiyorum ama kapı aniden biz kaçarken açıldı ve de oradaki abla bizi gördü. Biz kaçarken yani yürüyor. İşte abla senereme arkamızdan bagirdi bilmiyorum. Çünkü çok hızlı koşuyorduk. Sonra parka geri koştuk. Kuzum gördü sonra bizim bir koşusumuz var sanarsın roketiz. Abla bizi kovalamaktan vazgeçti ama az daha yakalanıyorduk, odumuz koptu yani. İşte bu anı da bitti. Bir şey olmadı, herkes evine dağıldı sonra. Kuzimle evde oynamaya. Mutlu son.